Marketten dönerken yağmura yakalandım ve sırılsıklam oldum. Tam günlük hayat cümlesi. Şurada birinci cümle, iken anlamında while bağlacı kullanacağım. Şu ikinci cümle ve bu üçüncü cümle. Şimdi şundan başlayalım. Yağmura yakalandım diyelim. Yakalamak fiili bu catch fiili caught'a dönecektir. Dolayısıyla bunu pasif göstereceğim. Yakalanmaka döndüreceğim. O zaman pasifi nasıl yaparız? Ben şöyle yapmak istiyorum. Get artı verb 3 kullanacağım. Bu pasifi çok rahatlıkla yapar arkadaşlar. O zaman diyorum ki I got'a döndürdüm. Past halde yakalandım dili geçmiş zamanı gördünüz. I got caught. Catch fiilinin ikinci ve üçüncü halleri bu şekilde gösterilir. Irregular, düzensiz fiildir. Yağmura diyeceğim, in the rain diyorum. Yağmurda, yağmura yakalandım demiş oldum. Marketten dönerken evet hemen while bağlacını koyalım. While. Özne ortaklığı var mı? Çok rahat var. O zaman şöyle rahatlıkla kısaltabiliriz bunu. While artı verb ing. Ne yapıyor? Dönerken return fiilini kullan ya da elbette get back, come back de kullanabilirsiniz. Hangisini tercih edersiniz? Hadi come back'i kullanalım. Coming back'e döndürdüm. From diyorum. Dendan'ı da koydum. Marketten diyeceğim. From the market diyoruz. And'i koyuyorum ve son cümle kaldı. Ve sırılsıklam oldum. Yine burada da pasif göstereceğiz. Şimdi bu ıslatmak, tamamen ıslatma, sırılsıklam yapmak anlamında fiil soak fiili. Şu soak. Bu fiil ıslatmak demektir. Islanmaka, sırılsıklam olmaka döndürmek için bunu pasif gösterin. Yine böyle yapalım mı? Get artı soaked şeklinde şöyle. Hadi ona çevirelim. And got'a döndürdüm. Got soaked. Şöyle. Ve sırılsıklam oldum, ıslandım demiş oldum. I got caught in the rain while coming back from the market and got soaked. Bu cümleyi de yorumlara bekliyorum. Eve giderken kayıp düştüm ve pantolonum yırtıldı.